Arkadaşlar, bugün sizlerle ada oyununa girdim. Şimdi oyun başladı. Ben neredeyim? No. Ben 2 saniyede şuradan şuraya kaçabilirim ama kaçmayacağım. Aynen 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 aynen. Hiçbir engel beni durduramaz. Şu anda şu ağzımı açtım. Kesin bir şey olacak. Neyse, bu adadan kalkmayayım. Bu benim uğurlu adam. Dan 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 dan. Ye ye. Allah. Uğurlu adam dedik öldük ya. Uğurlu adam dedik öldük ya. Bir de arkadaşlar, o başladığım yere nasıl çıktığın derseniz şuradan böyle çıktım. Sonra buradan atladım. Tabii buradan da böyle geldim. Hop. Oba. Buradan da böyle başladım işte. Dümdüz böyle başladım. Yeah. Şimdi arkadaşlar, buradan bir şey alabilir miyim? Şu anda 103 TL'm var. UFO kaç TL? Ha, Robux'luymuş. Zaten bir Robux'lu olmasaydı şaşıracaktım. Kılıç da mı Robux'lu? Robux. Ben bedavadan bir kere almıştım kılıç. Bedavadan bana gelmişti. Oyuna ilk başladığımda değil ama. Şunları bir izleyelim. Tabii arkadaşlar, devam etmek için 10 Robux istiyor. O yüzden giremiyorum. Keşke ama girebilseydim. Arkadaşlar, senin Robux'un yok mu diyorsanız ben de şu anda Robux yok. Ama kendi harçlıklarımla alacağım. Aha, hile yapıyorum. Gir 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 gir. Çabuk. Hile yapacağım. Hile olarak girebilir miyim? Aha, çıkamıyorum. Aha, vallahi çıkamıyorum. Aha, sıkıştım. Aha. Bu UFO sesi nereden geliyor? Aa, oyunda UFO ile Devam ediyorlarmış. Ah oh be. Oh. Koş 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 koş. Hoppa. Bir de arkadaşlar bu aha bitti. 17.yim. Tabii ilk başta ölen ben olduğum için çok normal. 118 TL'm oldu. Hadi gidiyoruz. Yes. Şimdi adaya gitme zamanı. Aha, neredeyim ben? Eyvah, adaya doğmuşum. Adada doğmuşum. No! No! Adada normal olmayan bir adam. Adada dans ediyorum ya. Adamları şu anda öldürttüreyim mi? Ay şimdi orada buz ada var ya arkadaşlar. Orada hep zıplarsalar o ada kırılıyor. Ye ye ye. Adada kalmaktan dalga geçiyorum. Allah, ne oldu? Aha, bir tane ada gitti. Bismillah. Bismillah. Beyler ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor beyler? Ne oluyor? Aha, ninjalar geliyor. Bay bay. Bay bay. Hoppa. Oh be, ninjalardan kurtuldum bari. Dan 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 dan. Hoppa. Din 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 din. Bir de arkadaşlar buna tıklıyorum. Başka bir dans yapıyorum. Nasıl bir şeydir? Aha, UFO var. Yandım. Yandık abi. Yandık abi biz. Koş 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 koş. Paramla şey alabilir miyim? UFO geliyor. Aha, UFO gitti. <laughs> Neyse şuradan bir... Ya çık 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 şuradan. Ha, şuraya gel. Buradan paraşüt 250 mi? Yok artık. Ben de 118 TL var. Ben şu anda nereye kaçtığımı bilmiyorum, öyle gidiyorum. Bismillah. Ada niye öyle duruyor? Hiç anlamadım şu anda, oyun bug'ı mı oldu? Hiç anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Ama zaten normal. Eyvah. Hadi beyler. Bay bay gençler. Hop. Hop. Allah Allah Allah. Burada kal. İnşallah. Beyler bu ada çökmez. Ada vapuru gibi olmasın bu. Eyvah. Ada vapuru gibi oldu. No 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 no. Hayır. Bari şu şeyi kullandığımda ölmeseydim ya. Boşuna gitti ya. Neyse bir tane daha alırım. Bana ne? 150 TL. Hayır. Of yetmiyor ya. Koş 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 koş. Aha orada. Orada şey var. Armut. Benim armutum o. No. Öf aldı çocuk ya. Galiba oyunu biliyor. Zaten bu oyunu bilmeyen yoktur ama. Koş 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 koş. Arkadaşlar bir de bir sene sonra ya bir sene adada kalırsanız burnunuz uzarmış. Benim zaten burnum yok ki. Oyunda. Ya hadi donaya basıyorum olmuyor. Ha, şimdi alabilirim şundan. Arkadaşlar bu bir alamadım ya. Ada ne? Neredeyim ben? Bir de bunu almayı unutmayın çünkü çok önemli. 150 TL. Ha, 3 tane oldu. Yes. Ya çık. Eyvah yandım. Tam da yanımda. Bas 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 bas. Oh be. Ye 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 ye. Oh yeah. Yeah yeah yeah. Buraya hiçbir meteor yağmuru bile çökmez diyecektim şu an. Allah'ım sana şükür. Fırtına ne oldu, bizi durduramadın. Bu adamda ne şey var? Ben de ada değiştireyim çünkü aynı adada kalınca ölüyorsunuz. Aa, kız oturdu, buz çöktü. Hiç dediğimden hiçbir şey anlamadım.
Aha fırtına. Eyvah, yandık. Yandık. Yandık yandık. Kaç abi, kaç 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 kaç. Oradakine yetişebilir miyim? Yok. Burada kal kız. Sen burada öleceksin ama neyse. Ben bir şey demeyeyim de. Şom ağzımı açmayayım yoksa ölürüz. Ölürüz dedim, öldüm ya. Ölüyorum ya. Hadi. Abi ya. Ölmüyor. Aa. Vay canına. Oyunda bug oldu. Oyunda bug oldu vallahi. Şu anda oyunda ölmüş olmalıydım. Suyun içine girdim ama ölmedim. Nasıl bir şeydir ya?
Allah
Korktum. Sıfır. Hadi sıfır sıfır sıfır. Hadi ben ölüyorum. Aa, ölmüyorum. Şom ağzımı açtım, öldüm. Neyse, burada da bitirelim. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu
Bu adı şeyini ne oyununa devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.